Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Meriç. Bugün arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'a yani PE'ye nasıl Ruby mod indirilir onu göstereceğim. Bu sefer arkadaşlar bilgisayardan göstereceğim. Neyse hemen geçelim. İlk olarak arkadaşlar Ersin Çakı yazıyoruz YouTube arama yerine. Tamamdır. Yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Buraya Ersin Çakı Ruby modu diyoruz ve enterlıyoruz. Enterlıyoruz. Konuşamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Ben de like atalım abimize. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada download indir yazıyor. Linki tıklıyoruz. Şunu da kapatalım. Tamam. Tamamdır. En alta inelim. Hemen in. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada download indirim Mediafire var. Buraya bir kere tıklıyoruz. Şurayı kapatalım. Burada download var. Tıklıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indi Ruby modumuz. Buna arkadaşlar tıklıyoruz. Yani açıyoruz. Açtıktan sonra modumuz yüklenecektir. Hemen şöyle girsin. Hadi hadi hızlı ol. Ondan sonra arkadaşlar yüklendikten sonra ben normal şeyimi satın aldım yani. Bakın gördüğünüz gibi zaten burada var. Bunu yükledim. Ondan sonra mod kuruluyor. Zaten oraya gidecek mod otomatikman. Ben bir kurulum daha olacak. Ay kurulum diyorum. İşte mod yüklemesi. Hadi abi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Minecraft'tan çıkalım. Bakalım orada Ruby modu var mı? Eğer gözükmüyorsa oradan gireceğiz mecbur. Ayarlar diyoruz. Şuradan global kaynaklar. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş. Şimdi bunu siliyoruz. Şöyle indirilenlerden silelim abi. Tamam. Silelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ımıza giriyoruz. PE'ye. Burada arkadaşlar ayarlardan bir şey yapmanıza gerek yok. Oynaya tıklıyoruz. Dünya oluştur. Yaratıyor. Düz. Yok ya da normal olsun. Buradan davranış paketlerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra paketlerim var. Buraya arkadaşlar bir kere tıklıyoruz. Allah dur. Yanlış oldu arkadaşlar. Bunu yaratıcı yapıyoruz. Arkadaşlar alta inelim şöyle. İnelim.
Şöyle bir dakika, nerede? Nerede o? Dur, bir tane şey vardı. Lan arkadaşlar bunu yapmanıza gerek yok. Yani normalde de olur. Neyse. Burada dediğim gibi davranış paketleri. Buraya geliyoruz. Paketlerime bastıktan sonra şurada ruby var. Bunun üstüne tıklıyoruz. Etkinleştir var. Tıklıyoruz ve devam ete basıyoruz. Tamam. Kaynak paketlerine geliyoruz. Bakalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi gelmiş. Şimdi dünyamızı oluşturalım. Bu arada arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Neyse. Ben geçelim abi şeyimize. Heh. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ruby kazmamız gelmiş. Normalde burada gözükmüyor ama normalde var. Gördüğünüz gibi buraya da gelmiş. Hemen arkadaşlar setimizi kuşanalım. Öyle. Ruby elmas sır olarak geçiyor arkadaşlar. Ama normalde bildiğimiz ruby. Tamamdır, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi buraya arkadaşlar sword yazıyoruz. Gördüğünüz gibi abi. Direkt çıkıyor arkadaşlar. Bunu alalım. Burada bu da var. Axe gördüğünüz gibi yine var. Buraya su ver. Mame çapanın bir dakika. Çapanın İngilizcesi neydi lan? Unuttum. Hoe hoe. Heh, hoe tamam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar çalışma masasında yapalım bakalım olacak mı? Öyle çalışma masamızda alıyoruz. Ruby nerede? Buraya Ruby. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ruby'mize geldi. Burada değişik değişik Ruby eşyaları var. Çubuğumuzu da alıyoruz. Pardon, sopa olarak geçiyor. Tamam bakalım arkadaşlar mesela bunu yapalım. Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Set deneyelim. Gördüğünüz gibi set de oluyor.
Arkadaşlar bunu komutla da yapabilirsiniz. Hemen komut haline de göstereyim. Şimdi T tıklıyoruz. Slash give P. Buraya böyle Minecraft yazmanıza gerek yok. Buraya Ruby yazıyoruz ve buradaki bütün eşyalar geliyor. Mesela Ruby Ench tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Hemen şöyle game mode 0'a geçelim. Ve arkadaşlar golemle savaşalım. Şöyle golem kardeşimiz de orada. Önce elmamızı yiyelim. Tamam, yedik. Ondan sonra arkadaşlar golemle savaşalım. Bakalım kim yenecek. Oo, güzel. Güzel. Arkadaşlar golemle gördüğünüz gibi 3 vuruşta aldık golemi. Çok güçlü. Neyse. Bir dakika. Hop. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoda like atın. Arkadaşlar böyle tarz, dediğim gibi arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.